Yeni videomla karşınızdayım. Bugün Altınoluk'tayız. Sizlerle Antandros Antik Kenti'ni dolaşacağız. Tam karşıda gördüğünüz tepede kazı çalışmaları halen devam etmekte. Birazdan o tarafa doğru rotamızı döndürüp varacağız. Burası Türkiye'nin mavi bayrak sahibi olan plajlarından bir tanesi. Kuzey Ege'de bulunmakta. Antandros Antik Kenti'nin giriş kısmının önündeyiz. Burası Balıkesir Çanakkale yolu üzerinde Edremit ve Altınoluk arasında bulunmakta. Şu anda kentin giriş kısmındaki tabelayı görüyoruz. Birazdan kentin içerisinde ilerleyip kazı çalışmalarının yapıldığı bölgeye varacağız. Yürümeyi seviyorsanız mutlaka buralara gelmenizi öneririm. GezginSMM olarak yürüyerek antik kente doğru ilerliyorum. Kameramanımın eşliğinde. Birazdan engebeli yolları aşarak kalıntılara doğru varacağız. Etrafımızda sağlı sollu bol miktarda zeytin ağacı bulunmakta. Zeytinler çok güzel gözüküyor ama değil mi? Beğendin mi buraları?
Süpermiş ya. Değişik yapılar.
Değil mi?
Sanki yıllar öncesine gittim.
Değil mi? Geçmişte yolculuk yaptık sanki. Karşınızda gördüğünüz zeytin ağacı ne kadar yaşlı. Görüyor musunuz? Buradaki zeytin ağaçlarını gördükçe yılların yorgunluğunu üzerlerinde hissettiğini fark ediyorsunuz. Zeytin meyvesi ve zeytin meyvesinden elde edilen zeytinyağı bir şifa kaynağıdır. Bu şifa kaynağı bu bölgede bol miktarda bulunmaktadır.
Zeytinler çok güzel gözüküyor ama değil mi? Beğendin mi buraları?
Süpermiş ya. Değişik yapılar.
Değil mi?
Sanki yıllar öncesine gittim.
Değil mi? Geçmişte yolculuk yaptık sanki.
Ekmeğinden olmasın kimse.
Uzun bir yürüyüşten sonra Roma villasının kalıntılarını gösteren tabelaya vardık. Antandros Antik Kenti'nin M.Ö. 10. yüzyılda kurulduğu tahmin edilmektedir. Kaz Dağları'nda dünyanın ilk güzellik yarışması yapılmıştır. Mitolojideki adı İda Dağı'dır. Bu güzellik yarışmasını Afrodit kazanmıştır ve tanrılar Afrodit'e ve Paris'e düşman olmuştur.
Kaçak kazılar sonucu ortaya çıkan Roma dönemine ait bir taban mozaiğinin çevresinde yapılan kazılar sonucunda bu yapı bulunmuştur. Özellikle bu odanın zemindeki mozaik bozulmadan günümüze kadar ulaşmıştır. Bu odanın misafir odası olarak kullanıldığını tahmin etmekteyiz. Burası da yine villanın başka bir odası. İki tane sütun arasından giriliyor. Muhtemelen yaz dönemlerinde kullanıldığı tahmin edilmektedir.
Ama ilk defa çıktınız. Hep geçiyormuşuz.
Arkadaşım çağırıp duruyor Gaziantep'e. Gel diyor. Bize yok mu diyor. Ben de size alalım.
Merkezi.
Villanın içerisindeki koridorda bulunan mozaik günümüze kadar sağlam bir şekilde ulaşmıştır.
Ateşi yakıp bırakıyorlar.
Şu an görmekte olduğunuz mozaiğin kenarında bu villanın sahibi olan Margarites'ten bahsedilmektedir. Şu an burada kazı çalışmaları halen devam etmekte.
Gerçi
Ateşi yakıp bırakıyorlar.
meyve çeyi. Kültür Bakanlığı değil mi? Altın sofrasında meydan yakılmaz.
Burası gece 20 kişi geliyor. Gördünüz mü hiç?
Şimdi ise villanın hamam kısmını görüyoruz. Hemen arka kısmında da yine tuvalet mevcut. Bu tuvaleti şöyle düşünebilirsiniz. Efes Antik Kenti'ne gittiyseniz orada biliyorsunuz bir umumi tuvalet var. Böyle yan yana klozetler dizilmiş. Burada da sadece iki kişinin kullanabileceği şekilde tasarlanmış bir tuvalet mevcut. Bu yapının temiz su hattı halen sağlam bir vaziyette bulunmakta. Yine kanalizasyon tesisatı da halen ayaktadır. Buradaki taban mozaiğinden gözümüzü alamıyoruz. Ekip olarak tabandaki mozaikten gözlerimizi alamıyoruz. Herodot'un anlattığına göre Pers İmparatorluğu Yunan seferine giderken buradan geçmiş ve M.Ö. 499 ve 494 yıllarında Pers Kralı Darius'un komutanı tarafından burası zapt edilmiştir.
Antandros Antik Kenti, Asos yani Behramkale yolu üzerinde asgari bakımdan stratejik bir konuma sahip olan kenttir. Milattan önce 10. yüzyılda kurulduğu düşünülmekle birlikte çok yakınında bulunan Asos'un milattan önce 2000 yılına kadar inen tarihinden Antandros'un da bu tarihlerde iskan görmüş olma ihtimalini düşünmekteyiz. Milattan önce 1200 yıllarda Akalar ile Troya arasında çıkan savaş sonrasında yıkılan Troya kentinden kaçan ahalinin bir kısmının da buralara gelip yerleştiği düşünülmektedir. Ayrıca Antandros'un Akropoli'nin Altınoluk ve Avcılar arasında Yarmataş olarak bilinen 215 rakımlı tepede olduğu tahmin edilmektedir. Kentin nekropolü ise Yarmataş Tepesi'nin 2 kilometre daha batısında yer almaktadır. Nekropol alanı inşai faaliyetler sırasında ortaya çıkmış ve kurtarma kazıları yapılmıştır. Kazılarda M.Ö. 7 ve 2. yüzyıllara ait bazı eserler bulunmuştur.
Ben de.
Bulunan bu eserler Balıkesir merkezdeki Kuvayi Milliye Müzesi'nde sergilenmektedir. Roma Villası'ndaki görüntülerimizi tamamladıktan sonra tekrar dönüş yolundan kentin çıkışına doğru ilerleyeceğiz. Şimdi tekrardan geldiğimiz yolu takip ederek ilerliyoruz. Herkesin de bildiği üzere zeytin ağacı barışı temsil eder. Ayrıca ölümsüz bir ağaç olarak da bilinmektedir. Bugün hafta içi olması sebebiyle burada fazla bir insan kalabalığı yok. O yüzden kenti ve kalıntıları çok rahatça gezdik. Bugünkü gezimizde sizlere Antandros Antik Kenti'ni kısa da olsa anlatmaya çalıştım. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.